Yani dün dündür bugün bugün.
<laughs> Allah'ım hediye paketi gibi duruyorum. Beni bıraksanıza birinin kapısına. <laughs> Çok tehlikeli bir adam arkadaşlar. Yeni dövmem nasıl?
Başlıyoruz Diren. Şey, full kel mi istiyorsun?
Dur oradan girme.
Full kel istiyorum.
Oradan girme. Yandan gir.
Üstten mi? Yandan mı?
Ya ha, üstleri falan alsan.
Aa, şekil yapalım.
Aa tamam.
Tamam dur üstleri falan alsan ayarlayacağım ben.
Kafama şekil. Yazı yaz.
8K yazayım ya.
Yazamazsın ki, 8'i nasıl yapacaksın?
Oho, benim ellerim çok yetenekli.
Bir buraya dene. Şuraya bir Ronaldinho çiziği yazsana. Ronaldo çiziği yazsana şöyle.
Tamam bekle. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu kesilmiş hali. <laughs>
O kadar da komik değildi Diren.
Arkadaşlar testi Diren'de yapıyoruz.
Ronaldo çiziği yazsana kafama. Jilet'te vardı, çok istiyordum. Öyle olmuyor herhalde bence.
Dur sen sakin ol ya. Hasan'dan eğitim aldık.
Allah'ım çok korkuyorum.
Bir dakika, en güzel nereye olur Evrim? Bir göstersene.
Ronaldo çiziği böyle ters tutulup atılmıyor mu şöyle şöyle?
Kanka ne bileyim ben amına koyayım ne güzel olur.
Yani burada nereden? Şuradan mı girsem? Komik olacak öyle.
Yok yukarıya doğru olması lazım.
Evet, yukarıya doğru abi.
Yukarıya doğru değil mi? Tamam bekle. Ha.
Yani tam da yukarıya doğru değil de.
Ya ben okulumu okuyacaktım.
Korkma.
Kaç? Lan ne korkacağım, manyağa bak. Öyle değil mi?
O oldu mu peki sence?
Çocuklar.
Olmadı, olmadı.
<laughs> Çocuklar Kızılderili'nin kafasına Kene'yi alayım
Tamam sen bir dene.
Ha?
demişler. Hop deriye almışlar. Ha, oldu mu peki?
Oldu.
İnce yapacaktın oğlum. Çok kötü yaptın ya.
Ronaldo otobanı yaptı arkadaşlar.
Kanka çok kötü yaptın.
Oğlum inceliyor, inceliyor bak.
Ay, arkadaşlar 4. köprü kuruldu kafama şu an. Kalın yaptım.
Ayvayı yedik yalnız var ya Diren. Evrime emanet ettim kendime.
Diren çok çok iyi oldu.
Evrim.
Bir kalkıp gösterir misin abi?
Bir göster abi, çok iyi oldu.
Ya bu ne? <laughs> Ya ben...
Gel otur gel.
Hayır, ben bu tıraşa devam etmek istemiyorum.
Gel otur gel.
Ya bu ne?
Ya sanki çok saçım var.
Kanka bir tane daha atsana üstüne. İki tane çizik. O daha kısa olsun ama.
Ama aslında onunla
Dur ver o şeyi bana. Bak şimdi.
O da daha kısa.
yapamazsın.
Dur.
Hayır, onunla yapma. Daha kısa.
Dur bir, dur bir. Dur bir abi.
Bir dur bir dur. Adamı bir dinle ya abi.
Çözeceğim amına koyayım ya.
Oo, kafama da sert davranıyor. Kızgın
Berber mi?
Aa, inceltip şekilde yapacak.
berber.
Evet.
Cristiano Ronaldo tıraşı olan masum.
Dur.
Açsana bir tane Cristiano Ronaldo resmi açsana abi. Yan yana koyalım.
Açayım bir dakika dur.
Ne o?
Cristiano Ronaldo kafa façası mı yazacağız? Ne yazacağız? Ronaldo saçı. Ha?
Hairstyle yazdım.
Ha?
Nerede?
Bak şu üçüncü resim. Aynısını istiyorum Evrim.
Tamam.
Ne o?
Bak şunu istiyorum.
Dur geliyor kardeşim.
Bu olmayabilir. Aa bak bak şunu yapsın. Bir tane daha vardı orada.
Şu an yapmaya çalıştığımız şeyi göstereceğim size arkadaşlar.
Allah'ım inşallah onu yapmaya çalışmıyoruzdur. Çünkü ona hiç benzemedi.
Ne o?
Ne yaptın?
Dur oğlum daha şeyi yapıyorum.
Chat'te var, chat'te var. Chat'te var.
Nerede chat? Burada işte.
Ha biz göremiyoruz.
Bunu yaparız bence Diren'e.
Ya bunu nasıl yapalım bana Allah aşkına?
Evrim bunu yapabilir misin? Yapamaz ki ben.
Yaparım kanka.
Aynısı diyorlar. Lan aynısı diyor Kormanto.
<laughs>
Ama modlarımız diyor sadece. Normal izleyicilerden aynısı diyen yok. Öyle söyleyeyim ben sana.
Evrim kestiklerimizi üste doğru koysana. Belki yapışır lan.
Tamam. Kanka süper olacak bu arada.
Aa.
Bak dur şimdi.
Ben bakmak istiyorum da bakmıyorum ben.
Dur.
Orayı aç iyice. Bembeyaz teni çıksın direnin ya da pembe.
Pembe mi? Yine domuz olma.
Biraz hayır ya. Allah Allah. Ben bunu sen kendine yapıyorsun abi, ne yapıyorsun ya ben.
Ekranda niye direkt fotoğrafı var dedi biraz önce.
Kanka dur ha dur tamam. Ne oluyor?
Ses rahatsız etmiyor değil mi beyler?
Biraz yukarı doğru gidiyor. Dur.
Süper olacak diyorlar. Abi bitrate mi düşük?
Aga bu olmayacak.
Hemen ayarlayayım yo. 8 7K 8K kanka. Ses iyi diyorlar. Süper abi, harikasınız. Harikasınız. Çok bunu düşündüm. Yapmayacaktım normalde tıraş şeyini. Dedim kimse...
Aynısı oldu amına koyayım.
Gel gel, şu aynısı oldu. Bak bekle. Bir dakika önce gösteriyorum.
Aç abi.
Aynısı oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Nasıl bir dakika dur, Ronaldo gibi bakayım.
Aynısı oldu bak bekle.
Hazır mıyız? İndir abi, sen indir.
Piçu. Çevir.
Dön bir.
Hayır, aklınızda tutun bak, büyük göstereceğim bir dakika.
Ama Diren'in saçı az abi. Bu kadar oluyor.
Bence çok iyi oldu. Bence çok iyi oldu.
Dro.
Bu ne?
Vallahi benziyor.
Dro bir gel.
Eğrim o şey dışarıdan girmemiş ama.
Hey.
İçeride tutmuş adam.
Kanka biz ama baştan öyle girdik ya.
Ya bu ne abi?
Geri dönüşü kalmadı. Bir de bak adamın buralarda saç var. Diren'de yok.
Oğlum oka benziyor lan.
Bir şey diyeceğim Diren, yemin ediyorum sana. Çok daha karizma bir adam olacaksın bu yayının sonunda.
Evet.
Evet
Yemin ediyorum sana.
Gel.
her türlü o halimle. Arkama da bir şey yazalım.
Hadi
Yazacağım dur.
Of.
hızlı hızlı girelim artık ya. Ben de olmak istiyorum.
Hala evrim olsun istiyor musun peki, evrim yapsın?
Orayı komple alacaksın kanka sen.
Nasıl yani?
Komple kel yapmayacaksın mı adamı?
Yo yapacağız onu da bir şeyler yazalım diye zemin yapıyor.
Dur yapacağım.
Ha.
Kanka hazır boş tuvali bulmuşum.
Aa. Sobanın oku yazdı biri. <laughs> Evrimin sobası da kötüydü zaten arkadaşlar.
Ronaldo'nun ne işi var sizin evde diyor. Kamerada bulanıklık var değil mi? Yaklaşmıyoruz çok.
Evet sen bu tarafa gelirsen.
Burayı netle.
Odakla beni canım.
Erim otomatik odaklamayı alabiliyor muyuz bunu?
Otomatik odaklamada şu an.
Tamam geldim.
Odakladı şu anda. Net değil mi beyler şu an? Ya ben yakında duruyorum ya, bana fokuslayıp beni çok net göstersin diye böyle yaptık normalde.
<laughs> Adam büyü yaptı odaklattı diye. <laughs>
Emergency var, Thanos saç yapıyor.
Bir şey söyleyeyim, bu hiçbir işe yaramıyor değil mi şu an? Çıkarayım ben, terletiyor çünkü.
Yarıyor yarıyor. Onu çıkarırsan boku yedim ben sana öyle söyleyeyim.
Üzerine dökülmüyor. Bu arada sen oraya gelirken odam saç oldu. Yarın beraber temizleriz.
Ya benden ne kadar saç olabilir o da? <laughs>
<laughs> Vallahi iyi kesiyor alet ha.
Come to Beşiktaş. <laughs>
Diren çok gergin diyorlar. Bir tık evet, saçı sakalı kestirirken gergin oluyor.
Nasıl gergin olmayayım? Neler yapacaklar ya? Evrim kafama yıkılın karşımdan yazsana.
Kanka o uzun sürer biraz.
Dön, yıkılın karşımdan linkini bulayım ben sana. Onun linkini yazsana. youtube.com/büyük U küçük J.
Ne yazacaksın oraya? 8K mı?
Onu bakarız.
8K'da yazmayız herhalde kafama.
Rap yazalım.
Rap mi?
No.
Arkadaşlar bir gün bakın çok sevdiğiniz insanlar size özel gün olmadan hediye alırlar. Çok değerli arkadaşlarınız. Benim bir de abim vardı, çok severdim. Bir gün bana bir hediye almaya karar vermiş.
Peçete.
Ve bir Zippocu'ya gitmiş.
Şapka mı almış?
Yok o Evrim. Bir Zippocu'ya gitmiş. Zippocu'ya demiş ki bunun üstüne kardeşimin logosu var. Yayıncı benim kardeşim. Logosunu yapar mısın? Adam logoyu yapmış. Çok güzel olmuş Zippo. Allah beyan versin, çok iyi olmuş. Abim de aynı görüşteymiş. Demiş ki bu çok güzel oldu, ben bunun arkasına rap yazdım.
Beyler lazerle Direncan'ın yüzünü yaptırdım çakma.
<laughs> Ulan çok güzeldi ama logo oğlum.
Ya şu kafanı bir eğ artık.
Ben de beni yatırıyorsun zannettim yemin ediyorum. <laughs>
Bu arada Pinti Panda tişörtü giydim arkadaşlar. Tuna'ya selam olsun.
Hint panda.
Evet.
Panda, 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 panda.
Hanımlar beyler, Pinti Panda TV ekranlarına hoş geldiniz.
Evrim hiç değdirmiyor bu arada.
Bu tişörtü çok seviyorum. O yüzden böyle bir şey yaptım. Panda adamdır bu arada, evet. Yat aşağıda Berk'in yapalım.
Aynen böyle yaptı. Yat aşağı yaptı, kafama yedi.
Yazıyor muyuz?
Ben bu arada hep buraya gelirim. Hiç
Bu arada uzun sürecek gibi bu iş. 10 saat falan gibi. O yüzden biraz hızlandıralım bence.
Rap mi yazalım?
8 rap yazalım ya, rap yazalım. Viral olur rap
Ha?
rap yazmayalım.
sayfalarında.
Kanka.
Sikik falan diye paylaşırız
8K yazalım. Valla 8K yazalım daha iyi. Rap niye yazıyoruz ya?
Rap yazmayalım bence. Ya bir
Rap ne anasını? Güzelim şarkı.
K'ya da yer bırak, ayarla onu.
Kaya yer bırakmasak, büyük 8 yazsak.
K'yı yap önce, K'yı yap.
Ha?
K çok kolay. 3 tane çizgiden oluşuyor.
Abi ne kadar eğleniyorsun şu an ya.
Oo çok iyi oluyor lan. Diren.
Oğlum karantina poşeti niye kafasına?
Karantina poşeti.
Allah'ım çok kötü bir şey oluyor şu an. Berber dayaması nerede reis, böyle tıraş olmaz diyor Cenga. Cenga seni banlayacağım odama gidince, biliyorsun değil mi? <laughs>
Biraz enseye doğru az, az daha aç oraları.
Çok açarsam saç yok ama.
Ya K'nin saç, ha ürün sıkıntılı. Tamam olsun, açsan biraz daha. Şeyi uzat canım yukarıya.
Saç nasıl yok ya?
Kanka sana tüy var 5-6 tane. Azıcık böyle boşluk bırak da. Ha. Çok güzel oldu. 8'i nasıl yapacağım?
8 challenge. Ben sana öyle söyleyeyim.
Kanka onu böyle kavisli kanıttırmalı yapman lazım.
8'i.
Ha bu 8 değil miydi? Ben 8 gibi hissettim.
Ekmeği elden yarrağı kelden diyorlar Diren.
Dur okey de.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Çok iyi söylüyorlarmış. Çok güzel tonlamışlar.
Destekliyor değil mi sizin ırkı?
<laughs> Gerildim lan öyle.
Dur bir dur.
<laughs>
Diren.
Hasiktir.
Kıpırdama bu arada.
Hasiktir 9K oldu. Çabuk 1000 tane abone gelsin.
Oha çok iyi yapıyor lan. 8'i var ya köşegen gibi yaptı böyle. Bak birazdan herkes görecek.
Kesin gibi oldu ya.
Diren sakın kıpırdama bro.
Ara makası mı? Ara makası atacak şey yok. Ama ben çok stylish yapacağız beyler. 2020 yaz trendi. Bay Evrim Şinka tasarım.
Ya ben nelere izin veriyorum ya Allah aşkına. 8 oldu mu abi?
Oluyor bro.
Bir şey diyeceğim. Yarın bir gün senin bir tane parçan dinlenecek 50 milyon. Bunları böyle basacaklar rap sayfalarına.
Ya bu zaten bir şey diyeceğim. Bana diss atmayıp böyle zaten diss atıp da bu...
Ha diss atmayacak ki, bunun fotoğrafını koyacak sadece.
Ya aynen.
Ense
Hiç gerek yok. Bana diss atmayın arkadaşlar. Bu anlardan bir derleme yapıp koyun. Ben yeterince utanırım zaten o zaman. Aa ne Lost yazıyor orada?
Az daha göt göstermiş.
Oha yeni emote mu o?
Hangisi?
Rekor Lost.
Rekor Lost gelmiş lan, hiç haberim yok oğlum.
Oha!
Kanalımın şifresi var üstünde. Hiç haberim yok gelen şeylerden, yemin ediyorum. Rekor Lost, nice. O zaman her rekorda bu atılabiliyor. Kıps.
O zaman <laughs> evet. Kolaya kaçmışız. <laughs> Evet.
Evet, uğraşmak istememiş. Adam kendi işini azaltmak istemiş. OFK.
Rekor Lost çok tatlıymış yalnız ha.
Yani 9K'ya da atar. 9 rekor lost.
<laughs> Allah'ım nasıl bir şey yapıyorsun oraya ya? Ne olur Evrim ya.
Başka ne var ya? Discord'da adam var mı beyler? Duyabiliyor musunuz beni şu anda?
Duyuyoruz abi.
Başka şu an bir şey yok yeni. 8K ile rekor loss var.
Kaç hakkımız var kanka?
Hop, bilmiyorum.
Evet kanka. Süper oldu amına koyayım.
Oldu mu lan?
Beyler siz de bu arada ne istiyorsanız onu söyleyin, yaptırırız hemen.
Ama daha vardı birkaç geride.
Oldu mu harbiden?
Dön bakalım bir.
Önce bir şunu göstermek istiyorum tekrardan.
Kanka. Yemin ediyorum bak.
Hayır kafanızı çekin. Kafanızı çekin, bana odaklasın.
Tamam.
Gel odaklan yavrum. Odaklansan oğlum, kanalın
Ya dur.
Tamam dur lan.
sahibine odaklanıyor.
Hı.
Öncelikle bir şuna bakın. Bu bir
İlk başta onun adımlarını yanlış attık.
geliyor. Hazır mıyız? Nerede lan?
Aa.
Gözüküyor mu?
Dur biraz eğ kafanı. Tamam abi fıstık gibi işte.
Çok güzel oldu lan.
Bir print screen'e bassana oradan, ben de bakayım.
Çok iyi oldu.
Yok.
Basma.
Gerek yok Evrim.
Görmek istiyorum ama.
Klibi izleyebilirsin.
Klibi izleyebilirsin.
Görmek istiyorum şu an kafam nerede?
Gayet insanlar asla asla sike benzemişsin.
Bir daha bir poz verelim. Diren dur. Dur. Cantu gel.
Gel abi.
Oraya değil ama kamera burada.
Arkadaşlar tanıdığınız nakliyeci var mı ya? Benim odadaki eşyaları taşıyacağız da.
Hadi Gel evet.
Tamam sen bir full gir artık.
Gel hızlıca bitirelim.
Hadi bitirelim kanka. Hiç şey yapma artık.
Diren'i şu an gerçekten kaliteli Jason Statham tarzı değil mi?
Evet.
Kanka Jason Statham gibi olur mu bilmiyorum da.
Bir şey söyleyeyim mi?
Lincoln Burrows.
Bir şey söyleyeyim mi? Berberden iyi yapıyor Evrim şu anda, öyle söyleyeyim. Berberler böyle kafama dayıyorlardı böyle. Ya dayıyorlar dedim şeyi. Makineyi.
Vay çok iyi kesiyor şu an gerçekten.
Aynı Evrim narin değdiriyor.
Kanka çok hızlı kesiyor.
Ya
Verimli açılarla kesiyor.
ben şu an değdiriyor ve dayıyordan başka bir şey söyleyemiyorum abi.
60 saniyeye sana minik bir de kaşına ve çizik mi atsak acaba? Moda olmuş şimdi öyle şeyler.
Hayır be. Lan benim kaşım kalın, bana olmaz. Olsa piercing takacaktım zaten. La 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 la.
Yazık kafana diyen var ama hayır. Gerçekten güzel olacak beyler. Gitmedik biz 2 aydır maymun gibi olduk.
Bir şey söyleyeyim harbiden. Benim bu arada
Bugün amcam bana Instagram'daki hikayeme bu ne tip demiş yani. Ben orada diyorum 140K izlendim. Sakalını bir kes demiş.
arkadaşlar aranızda bu arada
Peçeteyi attığın peçeteyi bir kısmını versene.
şey isteyen varsa tıraş makinesi. Tıraş makinesi isteyen varsa gelsin alsın ne olur.
Peçete.
Bu evde durmasın bu tıraş makinesi.
Temiz ya, temiz olmuş.
Bu tıraş makinesi bu evde durduğu
Temiz ya.
Temiz değil, o yerdeydi.
sürece girmeyeceğim golfe ben.
Golfe mi girmeyeceğim?
Kesin bu bir şeylere dönüşecek makinenin varlığı. Baksana kaşe çizgi yazmaya başladılar şimdiden.
Çok iyi oldu lan Diren.
Ben bir tık terliyorum bana bir şey yapsın.
Evet, onu senin için ayarladım.
Bir tek kolonya süreceksin kafana, tamam mı? Losyon niyetine.
Kolonya yakar be ne olursa olsun.
Ama daha iyi yakması.
Bilmiyorum. Ebo bende bir de ben var kafada, ona dikkat kanka.
Niye daha iyi?
Nerede var?
Ediyorum şimdi, tam oradayım.
Evet burada bak, bu tarafta. Evrimin çalıştığı yerde, o yüzden söyledim.
Sakal kesmeli golf. Ya bir şey söyleyeceğim. OFK. <laughs> Diren de görmedi.
Ne o?
Bak OFK şu an bana bir şey attı WhatsApp'tan.
Ne o lan?
Size açıyorum. Canlı yayın böyle güzel bir şey. Bir bekleyin 2 saniye.
Ne yaptı?
Tamam mı?
Ya hayır ya.
Ha çok güzel bir şey attı. Yemin ediyorum.
Hayır be.
Diren çok beğeneceksin.
Beğenmeyeceğim tabii ki de ya.
Evrimin yapması gereken tasarımı OFK 2 saniyede Photoshop'a akıtmış kardeşim. Bak şimdi.
Bir dakika bir görmek istiyorum.
Bir dakika.
Tamam.
Böyle çok iyi olmaz mıydı Diren'in tarzı beyler? Ronaldo saçının aynısı yapılmış bak. Saç ektirmişsin.
Hayatta ektirmeyeceğim. Şu tipi gördüm ya. İyice ektirmeyeceğim ya.
Çok iyi bence kanka. Belalı gözüküyorsun.
Lan yürü git, nasıl çekiyor ya.
Kıpırdama.
Benim bir ektirsem mi ektirmesem mi diyordum da kesin ektirmiyorum artık.
Niye?
Kesin ektir. Abi küçük kafalı adam saçı o ya.
<laughs>
Harbiden küçük kafalı adam saçı o ya.
Küçük kafalı adam saçı ne demek ya?
Benim kafa büyük abi, bana olmuyor.
Ektir efsane, çok iyi bence, mükemmel, güzel vallahi. Yener Çevik. Çok iyi. Haklı, güzel.
Ya böyle berber yok, o ne ya? Kağıt havluyla.
Ne yapayım amına koyayım?
Rag and Bone Man diyorlar da.
Eline sağlık OFK.
Small head hair. <laughs>
Kanka bir dön bakayım şimdi şu şeyleri eşit yapmaya çalışalım biraz da.
Ha onu orada
Oralara çok girmiyorum. Sonra çözülür buralar diye.
çok sıkıntı yaşayabilirsin böyle.
Tamam yaşamıyorum işte.
Tamam. Az buçuk bak kulak memesinden şey yapabilirsin.
Anladın mı?
Kulak memesi diyorum.
Kulak memesinden yaparsan hiçbir şey kalmaz.
Ense kıllarını da al da güzel gözüksün ya.
Şuraları mı diyorsun?
Hayır lan hayır. Manyak mısın? Yapma oraları.
Yo çok iyi, doğru yere aldım. Enseyi de alsana şuraya yarım.
Alacağım alacağım.
Hiç kanamadı hiçbir yerin.
Lan bu makineyle kanamasın zaten.
Ben neredeyim?
Şurada ya.
Oğlum Diren'in kafatası da çok şey gözüküyor. Şekilli böyle.
Ya kel olacağım ya.
Yumurta gibi.
İyi baktım kafatasıma. Kel olacağım çok belliydi benim.
Şeklini ayarlayabiliyor musun ki sonradan?
Böyle annem şey yapmış. Kaseye koymuş ben küçükken.
Ters mi?
Kase de enteresan bir kaseymiş kanka. Oğlum bir yere düzmüş lan kafanı, yeni görüyorum ben.
Evet.
Dümdüz ama böyle.
Evet.
Yani spatula ile vurulmuş gibi.
O spatula varmış kasenin içinde. Annem onu unutmuş. Beni yatırırken geldi.
Arkadaşlar Diren'in yeni saç stilini göreceksiniz şimdi.
Kanka bu makine çok da kesmiyor yani. Bunlar kalıyor.
Geliyor.
Kalmasın be ya. Manyak mısın?
Bro kalıyor yani.
Brown o kadar olur kanka işte.
Brown bu işleri. Zaten bende de böyle...
Ha. Hadi go kalk git.
Nasıl oldu lan? Hadi be çok iyi lan.
Kanka bayağı.
Aga ben bir odakladım kendimi.
Asıl challenge zaten Cantu.
Ben de evet. Ben ama lütfen. Dün 140 bin izlendim. Güzel gözükmek istiyorum.
Kanka elimden geleni yapacağım. Sana Diren oldu oldu hiç ağlama.
Oldu oldu vallahi oldu.
Valla yorumlara bak kanka.
Vallahi oldu. Benim de sevdiğim bu.
Oldu yani abi.
Normal. Aa!
Ne? Üstte kalmış mı?
Aa o ne lan dümdüz.
Kanka orası düzmüş evet kafanı.
Kare kafa. <laughs>
Süper diyorlar. Vallahi bak müthiş diyorlar. Müşmüş.
Bence de güzel ya.
Mük mük.
Kime benzemişsin ne yazmış şimdi?
Kime benzemişsin diyeni de...
Kısalmışım. Aa!
<laughs> Evet. Şimdi kobayı kullandık. Şimdi sıra yarrak altına yatma vakti bende arkadaşlar.
Gel otur.
Ne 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 no.
Diren o poşetten bir tane daha getirsene.
Ha, Diren şimdi bir ton mizah yapacak bak benim saçım kesirken. Önce bu halini göstereyim size. Evrim fırça falan da kullan bende.
Nerede var fırça?
Şöyle fırçam var benim.
Öyle olmaz lan tarak, o fırça amına koyayım. Tarak lazım bize.
Ha, normalde böyle beyler saçlarım.
Sen Diren'in fotoğrafını çekmiştin değil mi? Diro gel gel.
Evet çektim. Gel gel Diren.
After çeken.
Gitti lan, küstün mü lan?
Yok lan yok.
Çok güzel oldu oğlum. Vallahi insana benzedin.
Manyak mısın? Daha Abiler abiden bayağıdır istiyordum ben ya.
Ben de çekeyim dur. Insta'dan paylaşırım kardeşim.
Oo. <laughs> Insta paylaşımı duyunca ben. Ronaldo dursaydı ki.
Ya aslında bu arada şeyle almak lazım.
Fauller.
Neşter diyorum ya.
Evet.
Ustura.
Usturayla olabilir. Güzel ya, sevdim ben. Bir tane daha getiriyorum bundan.
Getir bro.
Bundan var mı peki?
Var var orada var.
Kuaför steril değil mi?
Getir bana, ben hallederim.
Yeni ürün. Tamam. Arkadaşlar gerçek tıraş geliyor şu anda. Şu yanlarım falan inanılmaz uzadı beyler ya, baksanıza.
Seninki harbi zor olacak.
Yani şöyle oldu. Abartayım biraz fırçayla size.
Ya zaten yanları iyi yapmamız lazım bence ya.
Yanlar çok önemli yani saçta.
Oğlum bir gün bir tane bir kuaför bana şey itelemişti lan.
Ne?
Bu ürünü kullan çok iyi gelecek diye şampuan.
Ne oldu?
Şampuan oğlum kullanmıyorum ki. Şampuan mı sattı herif bayağı bana? O an ikna etti beni yani saçım varmış gibi.
Evrim sana emanetim. El yeteneğine güveniyorum. Tasarımcısın. Photoshop, Premiere, Adobe, After Effects.
Evrim bana bıraksana.
Hayır.